Böyle güzel tarifler için arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Buyurun tarife geçelim. Merhaba arkadaşlar, Mutfak Anatomisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam mevsimi olan şeftali kek tarifi yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle derinlemesine bir kabın içerisine üç adet yumurtamızı ekleyelim. Ve yumurtalarımızı çırpalım arkadaşlar. Yumurtamız köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Ardından bir su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. Ve bunları bir güzel karıştıralım arkadaşlar. Ardından bir su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ardından iki buçuk su bardağı elenmiş unumuzu arkadaşlar kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı ilave edip bir güzel karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır.
Evet arkadaşlar, şimdi şekerimizi karamelize yapmamız gerekiyor. üç yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize alalım ve tereyağın erimesini bekleyelim. Ardından bir su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Arkadaşlar kısık ateşte, harlı ateşte olursa çabuk yanar. Şekerimiz karamelize olana kadar karıştırmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şekerimiz karamelize olmaya başladı. Bu süreçte iyice karıştırmanız gerekiyor, yanmaması için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekerimiz iyice karamelize oldu. Ocağımızın altını kapatalım. Arkadaşlar tarif için borcam kullanacağım. Yuvarlak borcam. Şöyle size de göstereyim. Hafiften arkadaşlar ıslattım altını kenarını. Şöyle pişirme kağıdımızı da yerleştirelim. Bir güzel kekimizi ters çevirdiğimiz zaman rahatlıkla çıkarabilmemiz için. Ve karamelizemizi ilave edelim arkadaşlar. Bir güzel yayalım. Arkadaşlar ardından üç adet şeftalimizi ikiye bölüp çekirdeğini çıkardım ve yarım ay şeklinde doğradım arkadaşlar. Şöyle çok ince olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa eriyebilir. Şöyle şeftalilerimizi bir güzel yerleştirelim. Şöyle ortaya da şeftalilerimizi bırakalım. Buraya kadar gelen arkadaşlarımız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir güzel şeftalilerimizi bir güzel dizdik arkadaşlar. Evet, sizlere de göstereyim. Ardından hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzu tekrardan karıştırıp harcın içerisine dökmek arkadaşlar.
Şöyle her kenarına dökelim. Ve bir güzel yayalım. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecede ısıtmış olduğumuz fırına yaklaşık otuz dakika pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kekimizin üzerine bir tabak bıraktık. Yuvarlak bir servis tabağı. Ve şimdi bunu böyle ters çeviriyoruz. Şöyle borcamımızı üstten alalım. Yakından göstereyim size arkadaşlar. Ve kekimiz hazır. Şöyle sizlere göstereyim. Mis gibi oldu. Arkadaşlar kekimiz hazır. Denemek isteyen arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.